Doğadaki canlıların varlığının devamlılığını sağlayan beslenme, hareket, uyuma, dışkılama, üreme, nefes ve benzeri diğer tüm varoluşlarına ve eylemlerine neden olan etken öz bilgilerdir. Doğadaki her canlı öz bilgilerine göre davranır ve bu öz bilgiler insanlarda da doğuştan getirdikleri bilgiler olarak mevcuttur. Fakat bebeklik sürecince bebeğin deneyimler ve çevrenin bu konular hakkında ego bilgileri telkinlerle kodlanır. Çocuk büyüdükçe çevresindekilerin ürettiği ego bilgilerini ve davranışlarını modeller ve gerçek gibi algılayarak ego bilgileri ile ilgilenir ve önemser. Bilincindeki öz bilgilere ilgisiz kalıp kullanılmadığı için zaman içinde de pasifleşir ve stokta bekler. Kişi özünün ihtiyaçlarının çoğunun çevrenin öğrettiği ego bilgileriyle karşılamaya kalktığı için de hastalık ve şişmanlıklar meydana gelir. En vurucu, en önemli, belki de hayatta sadece kiloyla ilgili değil, pek çok sorunla ilgili karşılaşılan e, gerilemenin, e, problemleri çözememenin temel nedeni bu. Bunu tekrar okumak istiyorum. Çocuk büyüdükçe çevresindekilerin ürettiği ego bilgilerini ve davranışlarını modeller ve gerçek gibi algılayarak ego bilgileriyle ilgilenir ve önemser. Bilincindeki öz bilgilere ilgisiz kalıp kullanılmadığı için zaman içinde de pasifleşir ve stokta bekler. Kişi özünün ihtiyaçlarının çoğunun çevrenin öğrettiği ego bilgileri ile karşılamaya kalktığı için de hastalık ve şişmanlıklar meydana gelir. Astrolojideki burçların hikayeleri yanıltıcıdır. Elbette gezegenlerin hareketleri evrende birer etkiye neden olur. Ama bu etki sadece enerji bazındadır ve sana olan etkisi yok denilecek kadar mikro boyuttadır. Zaten bu hareket değişimlerinin içinde ego içerikleri olmaması kişinin karakterine de etki etmez. Nazar boncuğu da bir etkiye sahiptir. Kurşun dökenler, üfürükçüler, şifacılar, okuma, üflemeler gibi kavramları kişinin algıladığı içerikler doğrultusunda etki etmesine neden olur. Ama elbette kişinin bu etkiye inanması, etkiyi kabul etmesi ve etkiye izin vermesi demektir. Aksi takdirde milyonlarca kere tekrarlansa da kişi kabul etmedikten sonra etkiye maruz kalmaz. Ateist birisi dindar bir Yahudi'ye milyon kere ateist ol içeriğini telkin etse Yahudi değişmez ve tam tersine inancının daha da güçlenmesine neden olur. Yaratılışta, hayatta Yaratılmış olan tüm canlılar kendilerinde bulunan öz bilgiyle hareket ederler insan dışında. İnsan dış çevreye maruz kaldıktan sonra egosu, ego bilgisi gelişmeye başlar ve o ego bilgisi doğrultusunda özünden uzaklaşır. Vardır bazı hikayeler, duymuşsunuzdur mesela. Efendim köpeklerle yaşamış, çocuğu ormana bırakmışlar ya da işte kafese bırakmışlar, maymun gibi davranmaya başlamış ya da işte köpekleri taklit etmiş gibi. Değil mi? Halbuki bir aslanı nereye koyarsanız koyun, insanların içine de koysanız aslan gibi davranmaya devam eder. Ya da bir köpek nereye koyarsanız koyun, kendi öz bilgisiyle davranmaya devam eder. Bir gül, bir ağaç, bir kuş, bir böcek, bir sivrisinek kendi yazılımında, donanımındaki öz bilgiye riayet eder. Sırrı açıktır. Belki evrendeki tek canlı insanın sırrı belki de gizlidir. O yüzden belki de pek çok dinin, öğretinin, kadim bilgilerin işaret ettiği şey hep içsel gözlem yapmak, içsel konuşmak, her şeyin yaratılışının manasını bulmak üzerinedir. Şimdi bizim nörobilimin de yaptığı gibi, değil mi? Ya da fizik ötesinin yaptığı gibi, ya da bizim bir nevi düşünce molalarında size hatırlatmaya çalıştığımız gibi. Düşünce molaları sizin kendi yaratılışınızdaki öz bilginizle ego bilginizi ayırmaya yardımcı olur. Ve öz bilginizle hareket edebilmeniz için ego bilgilerinden kaynaklanan çevreden etkileşimle oluşturduğunuz bütün doğru zannettiğiniz yanlış yıkıcı bilgileri nötrlemenizi, onlarla yüzleşmenizi, onları taşımayı bırakmanıza fayda sağlar. O yüzden Egece yöntemi kalıcı bir yöntem derken sizin doğanızda var olan, yaratılışınızda var olan öz bilginizi açığa çıkarmak, onu işlevsel hale getirmek için kullandığımız materyalleri ve metotları içermesinden.